Kıymetli hocam, rüya tabirinin İslam dinindeki hükmü nedir?
Rüya tabiri Kur'an-ı Kerim'de bir defa Yusuf suresi var ki, Yusuf suresi rüya tabiriyle alakalı ayrıntılı bir şekilde 7 tane semiz inek görüyor, 7 tane zayıf inek. İşte oradaki kral 7 tane zayıf inek görüyor, 7 tane ondan sonra da semiz inekler görüyor. Diyor ki 7 tane zayıf inek, 7 tane semiz ineği yiyor diyor. Bu neyin nesidir diyor. Yani önce gördüğü semiz inekleri görüyor. Sonra zayıf inekleri görüyor. Efendim diyor ki o zayıf inekler sonra semiz inekleri yiyor diyor. Bunun tabiri bulamıyorlar. Bulamayınca Yusuf Aleyhisselam da o efendim iftiradan hapse atılmış ve Yusuf Aleyhisselam oradaki o dönemin ilim zirve yapan ilmi de rüya tabirini çok iyi biliyorlardı. Rüyanın acayip şeyini çözmüşler, inceliklerini çözmüşlerdi. Fakat bunu çözemediler. Yusuf Aleyhisselam dedi ki efendim ineğin dedi bir yıla delalet ettiğini biliyorsunuz dedi, o rüya tabircilere. Onlar da dediler ki evet dediler, yani inek yıla delalet eder. Yani ineği gören kişi yani bir yıl, bir yılın havadisini delalet ediyor. Acayip bir şey. Efendim böyle meseleler var. Şimdi tamam o zaman dedi. Bak orada dedi 7 tane dedi semiz inek gördü dedi. Ha o zaman 7 sene bolluk var dedi. 7 tane de zayıf gördü dedi. Zayıf olduğuna göre kıtlık dedi. O zayıf inekler de o bolluk dönemindekini yiyecekler dedi. O tabiri bilenler de dehşete kapılmış. Ne acayip bir tabir dedi. <laughs> Yusuf Aleyhisselam'a. Sen bunu nereden biliyorsun? Peygamber tabii vahiy geliyor. Ancak böyle rüyanın acayip meseleleri var. Fetih suresinde لَقَدْ sadakallahu rasûlehu rü'ya bil hak. Habibim senin gördüğün rüyanı hak olarak Mekke'nin fethi olarak rüya. Sultanahmet
Aziz Mahmud Hüdayi.
Hüdayi Hazretlerine Sultanahmet rüya görüyor. Rüyasında Macar kralı olacak. Onu sırt üstü yere yatırıyor. Oraya sefere gidecekler. Ondan sonra diyor ki padişah, ya ben böyle rüya gördüm ve adam, padişah kendisi sırt üstü, Macar kralı onu yere yatırıyor.
Yani kendisi sırt üstü düşüyor.
Diyor ki biz bu sefere gitsek mi diyor. Efendim böyle bir şey beni yatırdı adam, beni yendi diyor yani. Gitmesek mi diyor. Padişah görüyor rüyayı. Paşalar hakikaten tereddüt ediyorlar. Acayip bir şey. Ondan sonra o kağıdı yazıyor padişah. Tabii kendisi Topkapı'da, Hüdayi Hazretleri Eminönü'nde, düzeltiyorum, Üsküdar'da.
Üsküdar'da.
Efendim bizim semtte öyle diyelim. Şimdi bizim semt niye dedik? Orada oturuyoruz. Yani onun misafiriyiz öyle diyelim. Şimdi burada O kağıdı getiren, padişahtan o kağıdı getirenler ellerinde tutuyorlar. Efendim, Hüdayi Hazretleri'nin kapısına geliyorlar. Hüdayi Hazretleri kapıyı açar açmaz kendisinin hazırladığı kağıdı. Evladım bunu alın diyor, padişaha götürün diyor. Onların kağıdını almıyor. O kendisi kapıyı alıyor, uzatıyor. Evladım bunu alın diyor, padişaha götürün diyor. Dehşete kapılıyorlar. Yani daha bir şey anlatmıyorlar. Hiçbir şey yok ortada. <laughs> Bunu alın götürün diyorlar. Ona hadiseyi de anlatıyorlar. Padişahın yanına gidiyorlar. Paşalar da orada. Ondan sonra diyorlar efendim biz yanına vardık. Vardığı gibi kapıyı açtı. Açtığı gibi kağıdı verdi bize. Padişah heyecanlanıyor. Acayip bir şey. Ay, kağıdı verdi. Ne acaba ne yazıyor? Yani ben domates patlıcan istiyorum yazacak hali yok. Ondan sonra şimdi orada kapıyı açıyor, veriyorlar. Padişah açıyor, okuyor. Diyor ki padişah siz orada efendim karşı tarafa güreşe tutuştunuz. Güreşte sizi sırt üstü yere yat. Sırt zahır dediğimiz kuvvettir. Toprak bir kuvvettir. İki kuvvet bir araya gelince zafer mutlaktır. Bu zaferi kazanırsınız diyor. Sırtla toprak ikisi de kuvvet olduğu için iki kuvvet bir araya geldi, zafer kesin kazanılır diyor. Acayip bir şey. Hakikaten kazanıyorlar savaşı da. Yani bu bir efsane desen efsane, buyurun tarihte var bunlar. Yani rüyaların böyle bir meseleleri var.
Yani peki tabir bir ilimle elde edilebilir mi?
Tabir de önemli, evet tabir önemli.
Bir çalışmakla elde edilebilir mi yani bu?
Kitaplarda var İmam Nablusi'nin mesela rüya tabirleriyle alakalı. Ben onu o baş taraflarını da defalarca okudum. Tavsiye ederim, İmam Nablusi'nin rüya tabirleri kitabı var. Orada yani 150 sayfa gibi rüya nedir anlatır. Şöyle rüyayı hadis-i şerifte güzel rüyayı anlatın diyor hadis-i şerif. Kötüyse anlatmayın diyor. Euzubillahimineşşeytanirracim deyin diyor. Şeytan da insana musallat olabilir. Hatta kötü bir rüya ise sol tarafa tü, tü, hani bu böyle tü diye ses çıkartılması, tü euzubillahimineşşeytanirracim diye söylenmesi. Bir de güzel bir rüya ise onu efendim dostlara anlatmak lazım. Kötülere anlatmamak lazım. Haset ederler. La taqsus ru'yake ala ihvetike feyekidu leke keyda. Ya Yusuf, babası diyor, bu rüyanı kardeşlerine anlatma çünkü baba evlatlarını tanıyor. Onlar hainlik yaparlar. Senin bu rüyanı anlarlar. Sana yani kötülük yaparlar dedi. Yusuf Aleyhisselam da mübarek iman ehli tabii, yani kalbi herkesi kendisi saf pak oluyor.
Saf, saf ve pak oluyor.
Anlattı orada, anladılar. Aa, bu peygamber olacak, bunda bayağı bir şeyler olacak. Ondan sonra bizim şanımız gölgede kalacak diye babamız bunu daha çok sevecek biz vesaire.
Babamız bizi daha az sevecek.
Hasılı Yusuf Aleyhisselam kuyuya attılar. Şimdi orada iyi bir rüyayı, güzel bir rüyayı ehline anlatmak lazım. Şimdi kuşun ayağına bağlanan bir şey gibidir. Yani o ne tarafa sürüklerse o tarafa gider. Yani suyun üstündeki çizgiye benzetilir. Rüyayı iyi tabir eder, iyiye gider. Kötü tabir ederse, yani yine orada mesela rüya tabirini yaptığı zaman o iki kişi dedi ki sen asılacaksın, sen de kurtulacaksın dedi. O rüyayı değiştirme Fakde ma ente kad, yani hüküm verilmiştir dedi. Yani hüküm verilmiştir dedi Yusuf Aleyhisselam. Yani nasıl tabir edildiyse öyle de çıkıyor. Onun için yani orada ısrar etme.
Allah hayretsin demek lazım o zaman.
Bunun sonucu ne? Hayır olur inşallah. Hayırlısı olsun. Allah mübarek etsin. Rüyalara da fazla takılmamak lazım. Rüyalara fazla takılmamak lazım. İmam Rabbani Hazretleri rüyayla uğraşmayın diyor. Yani kader, insan kaderini yaşıyor. Kader dairesini değiştiremezsin. Ancak bir güzel rüya gördüysen onu da anlamadıysan da üzerine durmamak lazım.
Evet hocam.
Evet.
Hocam
Rüya meselesi bizim programımızı bitirir ya.
programımız bitti hocam.
Yani
Vaktimiz doldu. Duaya geçelim dilerseniz.
maşallah, barekallah. Yani Kur'an-ı Kerim'de bunun meselesi anlatılmış. Sonuç itibariyle o zaman şey olmasın, yanlış anlaşılmalar noksan kalmasın. Yani insanın bedeninin tasarrufu olduğu gibi ruhun da tasarrufu vardır. Ruhun tasarrufu bedenin tasarrufundan daha güçlüdür. Beden bir yerden bir yere gidemediği gibi ruh bir anda Kabe'ye gider. Efendim kilometrelerce mesafe farklı alemlere gidebiliyor. Yedi kat semaya çıkabiliyor. Bu ruhun tasarrufudur. Rüya da ruhla alakalıdır. Bunun rahmani ve şeytani tarafları da vardır. Bunlara da dikkat etmek lazım.